Sanju Pari'nin hazırlanmasına yardım ediyor. Pari tören için hazırlanır, Neti gelir ve ona öfkeli bir şekilde bakar, bebenin onları ayırmak için bir şeyler yapması gerektiğini söylediğini, ailesinin Pari'yi her zaman ön planda tuttuğunu hatırlar. Niti Pari'nin yanına gider ve ona, bunu yaptığın için teşekkür ederim, ama Sanju'dan uzak dur, bu hem senin hem de onun için iyi olur der ve Pari'ye, sana yardım edeyim der. Pari ona, çiçek getireceğim der ve mutfağa gider. Neti, Pari'nin süslediği salıncağa bakar ve salıncağın vidalarını gevşetir. Pari çiçeklerle geri gelir süslemeye başlar. Neti Pari'ye, elbisesinin bakımını yapması gerektiğini söyler ve tamamlamasını ister ve oradan ayrılır. Bu sırada Bubli tören için hazırlanır. Chandrika gelir ve Pari nerede diye sorar. Bu sırada Pari gelir, Chandrika Pari'ye çok güzelsin der. Bu sırada Sanju gelir ve Pari'nin hazırlandığını görünce gülümser. Chandrika onu görür, Sanju Pari'nin bugün çok güzel göründüğünü söyler. Bubli mücevherlerin ona çok yakıştığını söyler. Sanju hayır mücevher değil, Pari der. Bubli onları yalnız bırakmaları gerektiğini düşünür ve Chandrika'yı oradan alır. Pari Sanju'ya ne dediğini sorar. Sanju Pari'ye güzelliğinin mücevherlerden değil kişiliğinden kaynaklandığını söyler. Pari ona belki de hamile olduğumdandır der. Sanju Pari'nin saçında kayan çiçeği alır ve Pari'nin saçlarına takar ve ona gülümser. Sanju Pari'nin hazırlanmasına yardım ettikten sonra gider. Pari onun iltifatlarını duyunca mutlu olamayacağını, Sanju'nun kendisine değil Niti'ye ait olduğunu düşünür. Bu sırada Neti hazırlanır, Bebe Niti'ye çok güzelsin der. Sanju gelir ve ona sarılır, çok güzelsin der, Neti onlarla takılır ve gider. Sanju çok güzelsin der. Pari'nin de güzel göründüğünü ona söyleyemeyeceğini düşünür ve Neti'ye sarılır ve ona nefesimi kesiyorsun der. Neti Sanju'ya, Pari'den daha mı güzel görünüyorum der. Sanju bakışlarını kaçırır. Neti, neden şimdi bana iltifat etmiyorsun der. Buraya gelmeden önce onu görmeye gittin, değil mi, bana nasıl göründüğünü söyle diye söyler. Sanju gitmeye çalışır ama Neti bana nasıl göründüğünü söyle der. Sanju güzel der, Neti sonra yanına git der ve öfkeyle gider. Neti, bebeğe Sanju'nun Pari'ye hayran kaldığını söyler. Bebe ona, Sanju'nun onunla romantik bir ilişki yaşadığını söyler. Neti ona, Sanju'nun kendisinin yanına gelmeden önce Pari ile görüştüğünü söyler.
Bu sırada Pari dinlenme salonuna gelir. Bebe Neti'ye, Pari o kadar da güzel görünmediğini söyler. Neti ona, dikkatli bak gerçekten çok güzel görünüyor der. Daha sonra tüm aile üyeleri tören için toplanır, rahip tören için biraz zamanları olduğunu söyler. Bebe, o zaman dans edebilen iki Radhamız var der. Neti ona, ama sadece bir Radha var der. Parminder, daha iyi dans edenin Krishna'nın Radhası olacağını söyler. Daha sonra Neti dans etmeye başlar ve sonra Pari de dansını sergiler. İkisi de dans figürleri sergilerken birbirlerine yaklaşırlar. Neti, Pari'nin kazanmasına izin vermeyeceğim, o zaman Sanju etkilenecek diye düşünür. Bileziklerini kırıp Pari'nin yanına fırlatır. Pari kırılan bileziklerin üzerine basar ve ayağa kanar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.